Bu salondan elbette bir program için beklenenden çok daha somut ama sorunlar nasıl çözülecek meselesine didik didik baktığında belki bir parça soyut kavramlar çıkacak. Ama bu salondan bir iktidar perspektifi, bir iktidar yürüyüşü ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için ortaya koyacağı bir hükümet programı ortaya çıkacak. Sonra bu programı burada bırakıp gitmeyeceksiniz. Bu programı zihninize, gönlünüze ve elinize alıp şehirlerinize gideceksiniz. Önce yöneticilerimizle, sonra 2 milyon üyemizle bir büyük ordu olarak ev ev, sokak sokak, dükkan dükkan, işçi servisinde, iş yerlerinin önünde, köylerde ve evlerde Türkiye'nin en önemli seçmen gruplarından birisi olan evinde çalışmayan, aslında ev işçisi olarak evindeki emeğiyle Türkiye'nin yarını, çocuklarını yetiştiren ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin ulaşmakta güçlük çektiği ev kadınlarının kapısını çalacak. Onun çocuğunun kreşini de, okul yemeğini de, barınma hakkını da, gelecek güvencesini de, bir dünya vatandaşı olması umudunu da onlarla birlikte öreceksiniz.